Telefonda soramadım. Emniyete mi gittin? Bir gelişme var mı?
Hayır. Hiçbir haber yok.
Ya tekrar gelirlerse?
Korkmana gerek yok. Korumalar kapıda. Gelseler de hiçbir şey yapamazlar. Ama sen böyle sürekli kaçtıkça tehlikeyi eve getiriyorsun.
Babamın dükkanını yağmaladılar diyorum. Eğer babam zor durumdaysa, bana ihtiyacı varsa, isterse dışarıda dünyanın en büyük tehlikesi beklesin. Gözümü kırpmam giderim.
Kendin için istediğini yapabilirsin. Ama ailem tehlikedeyken
Ben sadece kendim için değil, Asya için de...
Asya için yaptıklarının farkındayım.
Eminim onun için de ilk önce beni suçlamışsındır. Gördüğün şeyler bazen yanıltıcı olabiliyor demek ki. Şunu anla artık. Sen hem gördüğünü sandığın şeylerin hem de ön yargılarının esirisin. Hem de en baştan beri. İlk günden beri.
Lambayı kapat.
Sen daha yakınsın.
Sen bilirsin.
Şuna bak ya.
Bir şey mi dedin?